Evet, birazdan na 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 nan olacaksınız. Olacağız. A, tiyatro nerede ya? Hayır, yani tiyatro buraya diyor ama. Şöyle mi, şurada mı acaba? Evet, burada tiyatro. İşte böyle sevgili dostlar. George Everett Bean, İngiliz arkeolog, profesör, bin dokuz yüz üç doğumlu, Londra. Türkiye'ye aşık olur ve İstanbul Üniversitesi'nin arkeolojik bölümünü kurmak için görev alır ve İstanbul'da yaşar ve bütün buraların ilk kazısını yapar. Yani tam kazı sayılmaz, keşfi diyelim. bin dokuz yüz kırk sekiz. Okuduğum kitapları önemli bir adam, seviyorum ben. Amos'un önemini ilk kavrayan adam belki. Efendim, böyle bir manzara var. Düşünsenize, tiyatro oturuyorsunuz, akşam geldiniz, oyun var. Oturdunuz, şu merdivenlerden çıktınız, şurada bir yere oturdunuz. Karşıda mikrofon yok tabii ki. Orkestra çukuru da var şu. Bir yerde şu arka, galiba şu arka kısım orkestra için, müzik için. Aşağı yukarı iki saat sonra oyun başlıyor sevgili dostlar. Bugünkü oyunumuz tabii bütün Grek tiyatrolarının olduğu gibi hayat üzerine. Kötü adam, iyi adam, yalancılar, dolandırıcılar, iyi niyetli insanlar, tabiatı seven insanlar, ailesini seven insanlar, sevmeyen insanlar, düşmanlar, kötüler, iyiler var. Sonunda da tiyatronun da bir öğretici bir tiyatro oynanıyor. Yani belden aşağı K K K K K K değil. İçinde komedi de var muhakkak ki ama hayatın içindeki komedi kadar komedi. Bu akşam oyunun hangisi acaba bilmiyorum. İzleyeceğiz. Oedipus Rex olmasın? Severim. O olabilir. Oedipus Rex. Oedipus kompleksinin de geldiği, annesiyle evlenen adam. Hikayesi uzun, anlatırım günün birinde size. Oedipus Rex'i. Efendim belki oynayacak, bilemiyoruz. Haftalık yayın yapıyorlar. Bu akşam bu var, bu akşam bu var, bu akşam bu var. Aynı akşam aynı oyun devam etmiyor. Kaçırırsa sonra gene gelecektir oyun. Akşam eve giderken tiyatroya uğruyorsunuz. Bu saatlerde işte geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Akşamüstü oyun başlıyor. Sonra evinize gidip yatıyorsunuz erken. Hava karar, kararınca siz uykuda, uykudasınız. Sabah da güneş doğar, gün doğarken ayaktasınız. Burası dediğim gibi Rodos'a bakar. Burası Rodos'a ait bir yer. Anlaşmalar bulunmuş. Rodos'ta kira sözleşmesi falan. Yani hegemonya robot Rodos üzerinde. Efendim bunlar şarapçı. Çok güzel kırmızı şarap yapıyorlarmış. Olsa da içsek. Şarap ticareti yapan amforlar bulunmuş. Civarda birkaç amfora atölyesi var. Burada, burada var mı bilmiyorum ama bu civarda çok meşhur amforaları. Rhodian amfor diye bir amfor vardır. Hepsinin uçları sivridir. Kafaları bunlar kulpundan ve kafasından anlaşılır. İki tane şey fotoğraf çekin amforda kulpu, kafası ve kuyruğu çekerseniz anlarsınız. Kim yapmış, nerede yapmış, kaçıncı yüzyılın ve nerenin amforu. Her yörenin amforu değişiyor. Amfor dediğiniz biliyorsun taşıma kapları. İçerisinde buğday da taşınıyor, şarap da taşınıyor, zeytinyağı da taşınıyor. Burası ile Rodos arasında bir şarap ticareti olduğu biliniyor yazılardan. İyi bir şarap burada nerede yetişiyor?
Aklım almadı çünkü çok dağlık. Herhalde, herhalde teraslar vardı şarap yapan. Yüzüviyatlı buraya geliyordu. Tam anlamadım bunu. Çünkü şarap bölgesine pek benzemiyor burası. Öyle diyor tarih kitapta, tarihte. Şarap ticareti yaparlar. Belki alıp satıyorlardı. Rodos'a tabii ki. Fakat Rodos'a kira ödüyorlar. Orasını biliyoruz. Burada oturmak için. E burada oturmak için kirayı ben öderim. Baksana şuraya. Oh be kardeşim. Oh be kardeşim. Evet. Yavaş yavaş dönüş vakti yaklaştı. Biz tiyatroyu bırakalım. Oturanlar tiyatro izlesin. Biz evimize gidelim. Yemek yiyelim.